Türkiye ekonomisinin lokomotif şehirlerinden Bursa'da bebe ve çocuk giyim sektörü, markalaşma, tasarım ve ihracatın en güçlü örneklerinden biri haline gelmiştir. Son iki yılda derinleşen ekonomik koşullara rağmen sektör temsilcileri birlik ve dayanışma içinde bu süreci güçlenerek aşmak için kararlılıkla mücadele etmiştir. BEKSİAD bu dönemde Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ve Sanayi Bakanlığı'yla yürüttüğü işbirlikleri sayesinde sektör adına önemli sorumluluklar üstlenmiş, bir sivil toplum kuruluşu olarak elinden gelenin de ötesinde katkı sunmuştur. Bu süreç yalnızca son iki yılın değil, yirmi iki yıllık bir birikimin, emeğin ve ortak aklın devamıdır. BEKSİAD'ın hikayesi hepimizin katkılarıyla büyüyen güçlü bir birliktelik hikayesidir. Yapılan genel kurul sonrası başkanlık görevine Servet Yılmaz seçilmiş, sonrasında yönetim kurulu kararıyla görevi Mehmet Bayazıt devralmıştır. Bugün Türkiye'nin bebek ve çocuk konfeksiyonu sektörünün kalbi Vişne Caddesi'nde atmaktadır. Üretim kapasitesinin yaklaşık yüzde elli beş ila altmışını barındıran bu bölge, markanın, tasarımın ve ihracatın merkez üssü konumundadır. Son dönemde yaşanan daralmalar ve küresel rekabetin zorlayıcı etkileri hepimizin malumudur. Ancak ekonomik dengelerin iyileşmesiyle birlikte sektörün hızlı bir toparlanma sürecine gireceğine olan inancımız tamdır. iki bin üç yılında kurulan derneğimiz, üyelerimizin rekabet gücünü artırmak, sektörün sorunlarına çözüm üretmek ve kalıcı bir dayanışma kültürü geliştirmek amacıyla kesintisiz şekilde çalışmalarını sürdürmektedir. Made in Türkiye etiketiyle dünyanın çocuklarını giydiren bu başarının arkasında BEKSİAD'ın vizyonu, geçmiş dönemlerden bugüne tüm yönetimlerin çabası, üyelerimizin emeği ve güçlü dayanışma ruhu vardır. Bugün BEKSİAD, iki yüzü aşkın üyesiyle yalnızca Bursa'da değil, Türkiye genelinde ve uluslararası pazarlarda sektörün güçlü sesi olmayı sürdürmektedir. Yönetim kurulumuz, sektörün geleceğini güçlendirmek ve temsil kapasitesini artırmak amacıyla ilgili tüm kurum ve kuruluşlarla güçlü ve sürdürülebilir ilişkiler kurmaya özel önem vermiştir. Bu doğrultuda valilerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve meslek kuruluşlarıyla yoğun bir temas trafiği yürütülmüştür. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'yla sürdürülen yakın işbirliği sayesinde sektörümüzün oda meclisinde daha etkin şekilde temsil edilmesi sağlanmış, Ortak projeler için sağlam bir altyapı oluşturulmuştur. Bu işbirlikleri yalnızca ticari kazanımlar üretmekle kalmamış, iş dünyasında dayanışmanın güçlü örneklerini de ortaya koymuştur. Büyükşehir Belediye'mizle yapılan ortak çalışmayla Vişne Caddesi'nin düzenlenmesi noktasında önemli adımlar atılmıştır. Yapılan her görüşme sektörün sesi olma sorumluluğumuzun bir parçası olmuş, sektörün ihtiyaç ve beklentilerinin kamuoyunda görünür hale gelmesine katkı sağlamıştır. Tüm bu temaslar sayesinde üyelerimizin talepleri daha etkin biçimde iletilmiş ve sektörel sorunların çözümü için kurumlarla ortak çalışma zeminleri geliştirilmiştir. BEKSİAD'ın gücü üyelerinden gelir. Üyelerimizle kurulan yakın bağlar derneğimizin en temel değerlerinden biridir. Mehmet Bayezid Başkanlığında sürdürdüğümüz bu dönemde gelin birlikte yönetelim, güçlenelim ve büyüyelim anlayışıyla çıktığımız bu yolda yüz yetmiş üyemizi iş yerlerinde ziyaret ederek bir rekora imza attık. Bu ziyaretlerde hem sizlerin değerli görüşlerini dinledik hem de derneğimizin vizyonu ve yürüttüğü projeleri paylaştık. Bu birebir iletişim hem üyelerimizle bağlarımızı güçlendirdi hem de karşılıklı güveni ve dayanışmayı pekiştirdi. Yeni üyelerimizin aramıza katılmasıyla ailemiz daha da büyüdü. Bu sayede sektörümüzün ortak sesi ve temsil gücü güçlendi. Üyelerimizin açılış törenlerinde, özel günlerinde, kutlamalarında ve etkinliklerinde her zaman yanlarında olduk. Çünkü BEKSİAD'da dayanışma yalnızca bir kavram değil, her gün yaşanan ve yaşatılan bir kültürdür. Bu kültür her buluşmada, her paylaşımda ve birlikte geçirilen her anda daha da kök salmaktadır. Dış pazarlarda daha güçlü bir konuma ulaşmak kuruluşumuzdan bu yana sektörümüzün temel hedeflerinden biri olmuştur. Bu doğrultuda Bursa Ticaret ve Sanayi Odası ile yürütülen URGE projeleri üyelerimize yeni fırsatlar ve yeni pazar kapıları açmaya devam etmektedir. Orta Doğu ve Afrika pazarlarına yönelik düzenlenen bilgilendirme toplantılarının ardından Suudi Arabistan, Gana ve Cezayir'e gerçekleştirdiğimiz iş gezilerinde üyelerimiz son derece verimli B iki B görüşmeleri yapma imkanı buldu. Bu temaslar yalnızca bir ziyaret niteliği taşımamış, yeni pazarları yerinde tanıma, iş kültürlerini gözlemleme ve sürdürülebilir ticari ilişkiler kurma adına önemli adımlar olmuştur. Buna ek olarak Bursa Uludağ'da düzenlenen alım heyeti programlarında dünyanın farklı bölgelerinden gelen alıcılarla bir araya gelerek somut ve kalıcı ticari bağlantıların kurulmasına katkı sağladık. BEKSİAD denince akla gelen en güçlü markalardan biri hiç şüphesiz Junior Show fuarıdır. Bu dönemde ekonomik koşulların zorlaştığı ve mali yüklerin arttığı bir süreçten geçmemize rağmen fuarın sürdürülebilirliğini sağlamak için yoğun çaba harcadık. Mekan ve maliyet düzenlemeleriyle birlikte sektörümüzün ihtiyaç duyduğu bu önemli ticaret platformunu devam ettirmeyi başardık.
Her yıl dünyanın dört bir yanından binlerce alıcıyı Bursa'da buluşturan Junior Show, sektörümüzün tanıtımı, ihracat potansiyelinin artırılması ve marka değerimizin güçlenmesi açısından benzersiz bir buluşma noktası olmayı sürdürmektedir. Her yıl Ocak ayında gerçekleştirilen fuar organizasyonumuz, yeni tasarımlar, yeni markalar ve yeni işbirlikleriyle sektöre yön verecek, geleceği birlikte şekillendirme yolculuğumuzda büyük bir adımı oluşturacaktır. Bilgi, hem bugünün hem de geleceğin en değerli yatırım aracıdır. Bu anlayışla BEKSİAD Akademi çatısı altında markalaşma, kurumsal gelişim, kalite standartları ve uluslararası güvenlik kuralları üzerine kapsamlı eğitim programları düzenledik. Amacımız yalnızca bugünün üretim gücünü desteklemek değil, yarının vizyoner markalarını da yetiştirmekti. Geleceğin nitelikli insan kaynağına yatırım yapmayı kararlılıkla sürdürdük. Liseler ve üniversitelerle sürdürdüğümüz işbirliklerinde gençlerimizi firmalarımızda ağırlayarak teknik geziler, uygulamalı eğitimler ve sektörel tanıtım programları gerçekleştirdik. Çünkü biliyoruz ki bilgiye yapılan her yatırım, geleceğe yapılan en güçlü yatırımdır. BEKSİAD, sosyal sorumluluk alanında da elinden gelenin en iyisini yapmaya devam ediyor. Üye iletişimi ve toplumsal duyarlılık bu büyük ailenin en güçlü bağlarını oluşturan temel değerlerdir. Vişne Caddesi'ni tek yürek yapan şey sadece işbirliği değil, paylaşma, dayanışma ve gönüllülük ruhudur. Bu dönemde Kızılay'la birlikte düzenlenen iki günlük kan bağışı kampanyasında rekor katılım sağlandı. Gazze ve Suriye'ye yönelik insani yardım çalışmalarıyla bölgemizdeki ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılan destekler, BEKSİAD'ın sosyal sorumluluk anlayışının somut örnekleri arasında yer aldı. Ayrıca üyelerimizin faydasına sunulan kurumlarla yapılan indirim protokolleri, dayanışma kültürümüzü günlük yaşama taşıyarak üyelerimize her alanda değer katmayı sürdürdü. BEKSİAD'ın sesi medya aracılığıyla daha geniş kitlelere ulaştı. Gazete ve internet haber sitelerinde yayımlanan haberlerimizle televizyon ve radyo programlarında yapılan açıklamalar, her yıl düzenli olarak basılan BEKSİAD dergimiz sektörümüzün gündemini kamuoyuna taşıdı. Bu görünürlük sayesinde hem üyelerimizin talepleri daha güçlü bir şekilde ifade edildi, hem de sektörel sorunların çözümüne doğrudan katkı sağlayan bir iletişim köprüsü oluşturuldu. yirmi iki yıllık köklü geçmişiyle BEKSİAD, bebe ve çocuk konfeksiyonu sektörünün lokomotifi olmaya devam etmektedir. Değerli üyelerimizin desteğiyle bugüne kadar büyük emeklerle taşınan bayrağı daha yukarıya taşımak için çalışıyoruz. Birlikte büyüyor, birlikte güçleniyoruz. Yönetim kurulumuz, komisyonlarımız, genç BEKSİAD yapılanmamız Ve tüm üyelerimizin katkılarıyla bugün bulunduğumuz noktadan daha ileriye, daha güçlü bir geleceğe yürüyoruz. Çünkü biz dünyanın çocuklarını giydiren Türkiye'nin markasıyız. Biz Beksiad'ız.